Ve dördüncü maça geldik. Mükemmel kickbox şöleni var burada. Şimdi dördüncü maçta yine Azerbaycan ve Türkiye karşı karşıya geliyor. Mavi köşede Murad Salimov. Ve rakibi Türkiye'den İzzettin ALTUNSÖZ. Ve mavi köşedeki sporcu Azerbaycan'dan geliyor. Guba şehrinde yaşıyor. 27 yaş, 1,78 boy, 70 kilogram. Profesyonelde 4 maç, 2 galibiyet, 2 yenilgi, 1 knockout. 4 defa Azerbaycan şampiyonu, WAKO Avrupa üçüncüsü. Antrenörleri Öztürk Akpolat, Telman Maramo. Şada Guba Spor Kulübü'nden mavi köşe Murad Salimov.
Ve kırmızı köşedeki sporcu Türkiye'den, Mersin'de yaşıyor. Mardinli Savur ve Üçkaya köyünden. 24 yaş, 1,79 boy, 69 kilogram, 19 profesyonel maç, 15 galibiyet, 4 yenilgi, 7 knockout, 3 defa Avrupa şampiyonu, A milli takım sporcusu, antrenörü İbrahim Altunsöz, Altunsöz Spor Kulübü'nden. Kırmızı köşe İzzettin Altunsöz. Ve maçın hakemi Salih Demirdelen.
Sevgili izleyiciler, gecenin dördüncü maçı Azeri sporcu Murad Salimov'la sporcumuz İzzettin Altunsöz. Yine muhteşem bir maç bizleri bekliyor. 70 kilo mücadelesi. Mavi köşede Murad Salimov, kırmızı köşede İzzettin Altunsöz. DVISEA Fight Arena 2 harika şekilde devam ediyor. Hakem Salih Demirdelen mücadeleyi başlattı. Keyifli bir maç bizleri bekliyor. İzzettin hemen rakibinin üzerine pres uyguladı. Kombine yumruklarla gitmeye çalışıyor. İzzettin Altunsöz. Siyah eldiven, siyah kırmızı şort kombinasyonuyla ringde. Murad Salimov beyaz eldiven, beyaz şortla ringde sevgili izleyiciler. Çok güzel bir sol direk izledik İzzettin Altunsöz'den. Güçlü bir sol direkti isabeti buldu. Boşa giden karşılıklı yumruklar. İki sporcu high kicklerde isabeti bulamadı. Salih Hoca şimdi sporcuları ringin ortasına davet etti. Boşa giden bir high kick Murad Salimov'un. Azeri sporcu 27 yaşında, 1,78 boyunda, profesyonelde 4 maçı var, ikisini kazandı, ikisini kaybetti. 4 defa Azerbaycan şampiyonluğu var. WAKO Avrupa üçüncülüğü bulunuyor. Menajeri Öztürk Akpolat, antrenörü Telman Maramov, kulübü Şada Guba Kulübü sevgili izleyiciler. Azeri sporcu Murad Salimov'un. İki sporcu birbirine sarıldı. Mücadele kaldığı yerden devam ediyor. High kicklerle şu anda İzzettin'in üzerine gitmeye çalışıyor Murad. İsabeti bulamadı. Çok güçlü bir sağ kroşe geldi Murad Salimov'dan. İzzettin'in oradan kurtulması gerekiyor. Murad bu anlarda İzzettin'e pres uygulamaya başladı. İzzettin oldukça sert başlamıştı mücadeleye. İki sporcu birbirine sarıldı.
İzzettin Altunsöz 24 yaşında, 1.79 boyunda, profesyonelde 19 maçı var, 15'ini kazandı. 7'si knockout'la. 3 defa Avrupa şampiyonluğu bulunuyor. A milli takım sporcusu aynı zamanda İzzettin Altunsöz. Altunsöz Spor Kulübü sporcusu, antrenörü İbrahim Altunsöz. İki sporcu da tempoyu arttırmaya çalışıyor. Güçlü iki sporcu. Çevik ve çabuk iki sporcu. Çok güzel bir sol direk İzzettin Altunsöz. İsabeti buldu. Güçlü bir sol direkti İzzettin'den. Çok güzel bir sol direk izledik İzzettin. Yine bir sol direk, yine isabetli İzzettin. Murad Salimov şöyle bir spinning back fist denedi. Boşa gitti. Bir low kick denemesi Murad Salimov'dan. Çok güzel bir diz darbesi İzzettin Altunsöz. Çok güçlü bir diz darbesi İzzettin'den. İsabeti buldu. Rakibini de şöyle bir sersemletti İzzettin Altunsöz. İlk rounddan görüntüler ekranlara geliyor. Burada iki sporcu da içeri girdi. Arka arkaya isabetli yumruklar bulmaya çalıştı. İki sporcu da köşelerinde antrenörlerinden son direktifleri alıyor. İkinci round başlamak üzere. Salih Hoca iki sporcuyu da ringin ortasına davet ediyor. Tekrar hatırlatalım, bir 70 kilo mücadelesi. Gecenin dördüncü maçı. Henüz daha geceyi yarılamadık. Birbirinden harika maçlar bizleri bekliyor. Şu ana kadar kickboksa doyduk adeta. İzzettin tempoyu arttırdı, arka arkaya isabetleri buldu. İzzettin Altunsöz. Şimdi uçarak bir diz darbesi. İzzettin Altunsöz. İnanılmaz başladı bu rounda. İzzettin isabetleri de buldu. Arka arkaya kontralarla cevap verdi Azeri sporcu. O da çok güçlü bir sporcu. İzzettin tempoyu seviyor, tempoyu arttırmayı seviyor. Bu anlarda isabetleri de bulmayı başardı. Rakibinin de vuruşlarını önceden çok iyi okuyor gerçekten. Gardını ona göre alıyor İzzettin Altunsöz.
Burada çok güçlü bir high kick çıkardı Murad SALİMOV, ancak İzzettin bundan gerçekten çok iyi kaçtı. İzzettin aynı zamanda Mardin Savur 3 Kaynak köyünden, değerli izleyenler, 3 Kavak köyünden, onu da belirtelim, Mardinli sporcu. Mardin Savur 3 Kavak köyünden İzzettin Altunsöz. Mardin Savur'a da 3 Kavak köyüne de buradan selamlarımızı iletelim. Mersin'de yaşıyor İzzettin Altunsöz sporcumuz. Güçlü bir low kick geldi Murad Salimov'dan. İki sporcu da burada yumruklardan iyi kaçtı. Hakemden bir ceza puanı geldi Azeri sporcuya. Arka arkaya uyarıların ardından ceza puanını aldı Murad SALİMOV. Murad SALİMOV şimdi bir pres uyguladı İzzettin'e. Köşeye sıkıştırdı. İzzettin'den güzel bir kontra. Sağ direkte isabeti buldu İzzettin Altunsöz. Bu kez sol direkte isabeti bulan Murad SALİMOV oldu. Güzel bir sol direk izledik Murad Salimov'dan. Gerçekten çok keyifli bir maç izliyoruz. Murad SALİMOV da mücadelede dengeyi yakalamayı başardı. Bir sağ direk. Murad SALİMOV low kicklerle rakibini kendinden uzaklaştırmaya çalışıyor İzzettin Altunsöz. Sağ direkte de isabeti buldu. İkinci round sona erdi değerli izleyenler. Murad SALİMOV, İzzettin Altunsöz mücadelesinde ikinci roundu da geride bıraktık. Çok keyifli bir maç izliyoruz. Murad SALİMOV ikinci roundun ortasından itibaren dengeyi biraz daha sağladı mücadelede. İzzettin biraz daha kontra vuruşlara kaldı. İki sporcu da oldukça güçlü ve dirençli sporcular. Son çeyrek büyük ölçüde kazananı belirleyecek. İki sporcu da oldukça yoruldu. Tabii son çeyrekte hangi sporcu kondisyonunu daha iyi koruduysa ön plana çıkma şansı daha yüksek. Üçüncü roundda sevgili izleyiciler, Üçüncü round başlamak üzere. Azeri sporcu Murad Salimov. Sporcumuz İzzettin Altunsöz mücadelesi. Çok çekişmeli bir maç oluyor. Bakalım bu mücadelede kazanan kim olacak? Son round başlıyor değerli izleyenler. Son round başladı. Murat agresif başladı, atak başladı. İzzettin hemen pres uygulamaya çalışıyor. İzzettin oradan iyi çıktı. Arka arkaya da seri yumruklar çıkarmaya çalışıyor İzzettin. Çok güzel bir sol direk isabeti İzzettin'den. İzzettin gerçekten sol direklerde özellikle bu akşam çok iyi isabetler buldu. Sol direği çok güçlü bir sporcu İzzettin Altunsöz. Antrenörler de büyük heyecan içinde. İki sporcuya da kenardan direktiflerini iletiyorlar. Bir spinning back fist denemesi Murad Salimov'dan boşa gitti. Uçarak bir diz isabeti bulmaya çalıştı İzzettin Altunsöz. İki sporcu da savunmada çok çevikler. Birbirinin yumruklarından ve kicklerinden çok iyi şekilde kaçıyorlar. Çok güçlü iki sporcu. Şimdi Murad Salimov İzzettin'e baskı uygulamaya çalışıyor. High kick'le yukarı çıkmaya çalıştı. Gövdeye bir middle kick geldi. Arka arkaya middle kickler gövdeye. İzzettin Altunsöz'den rakibini açmaya çalışıyor. Bu low kicklerle, spinning back fist'le Murat'ın üzerine gelmeye çalıştı. İsabeti bulamadı. İki sporcudan da boşa giden yumruklar. Bu anlarda güzel bir sağ sol isabeti buldu İzzettin Altunsöz. Arka arkaya yumruklarda puanları almayı başardı İzzettin Altunsöz. Murat şimdi biraz daha baskı uygulamak istiyor İzzettin'e. Murat arka arkaya sağ sol isabeti Murad Salimov. Çok güçlü yumruklardı bunlar. İsabetleri de buldu. Arka arkaya isabetleri buldu. İzzettin bu anlarda gardı düşmüştü. Çok güzel bir sol direk İzzettin. Murat uçarak geldi rakibine. Hakem araya girdi. İki sporcuyu ringin tekrar ortasına davet etti. Çok güzel bir sol direk İzzettin Altunsöz. Bugün sol direkleri ön plana çıkıyor İzzettin'in. Sol direklerde büyük ölçüde isabet bulmayı başardı İzzettin Altunsöz.
Gerçekten harika bir maç çıkarıyor. Murad Salimov da zaman zaman tempoyu yükseltiyor. İki sporcu iplerde. İki sporcu iplerde. Salih Hoca hemen araya girdi. Mücadelede artık son anlar ve karşılaşma sona eriyor. Bu harika mücadele sona eriyor. Murad Salimov, İzzettin Altunsöz mücadelesi değerli izleyenler. DVISEA Fight Arena 2'de gecenin dördüncü maçını da noktaladık. Harika bir mücadeleyi geride bıraktık. Azeri sporcu Murad Salimov, sporcumuz İzzettin Altunsöz mücadelesi sona erdi. Kazanan hakem kararıyla belli olacak. Sports TV ekranlarında profesyonel kickbox gecesi tüm hızıyla devam ediyor. Tüm heyecanıyla devam ediyor sevgili izleyiciler. Harika bir gece gerçekten. Bu gece kickboksa doyuyoruz. Murad Salimov ekranlarda, Azeri sporcu. O da harika bir mücadele ortaya koydu. Azerbaycan bayrağı da ringe geldi şu anda. Sporcu kardeş ülkemiz Azeri sporcu Azerbaycan bayrağıyla ringde. İsam Hoca hakemlerden sonucu aldı ve o heyecanla sonucu aktarmasını bekliyoruz.
Evet.
Sözü İsam Hoca'ya bırakıyorum.
Sevgili Ali, sonuç elimde ve maçın sonucu, maçın galibi puanla 3-0. Kırmızı köşe İzzettin Altunsöz. Sporcularımıza ödüllerini Denizli Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Ömer İlman'ı vermek üzere ringe davet ediyoruz. Buyurun efendim. Evet. Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Ömer İlman. İkincimiz Murad SALİMOV. Ve birinci olan şampiyon İzzettin Altunsöz. Kupasını da takdim ediyor. Bu müsabakaya özel kupalar yapıldı. Şampiyon sporculara kupalar veriliyor. Bu mükemmel kupalar sporcularımızın elinde, şampiyon olan sporcularımızın elinde ve fotoğraf seremonisinden sonra maçlarımıza tekrar devam edeceğiz.
Sevgili izleyiciler, dördüncü maçın kazananı sporcumuz İzzettin Altunsöz oldu. Hakem kararıyla puanla 3-0 mücadeleden galip ayrıldı. Ve şu anda kupa töreni gerçekleşiyor. İki sporcu da kupayla birlikte poz verdi. Ve artık gecenin 5. maçına yavaş yavaş geçeceğiz. İsam Hoca, söz sende.
Sevgili Ali, Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Ömer İlman'a promotörümüz plaketlerini takdim edecekler destekler için kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Denizli'de spora hayat veren kıymetli müdürümüze çok sağ olun, var olun destekleriniz için. Teşekkürler efendim. Çok sağ olun, teşekkür ederim. Söylemek istediğiniz varsa Sayın Müdürüm.
Evet, bu güzel organizasyon gerçekten Denizli'mize renk kattı. Geçtiğimiz yılda yapılmıştı, bu yılda yine devam etti ve bu güzel organizasyonların artarak devam etmesini diliyorum ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Katılan tüm sporcularımıza başarılar diliyorum. Ayrıca da İsmail kardeşimize de bu güzel organizasyona gerçekleştirdiği için bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim.